Maymun etmedik mi ama orası evladım. Bana <laughs> hit atıyorum, bana geliyor direkt, geri çıkıyorum amına koyayım. Ay. Aga sen yapma onu ama. Ben ölüyorum bak. Canım azaldı. Bir canım, bir canım dört. Helal oluşma, aferin köpeğim. Hav hav. Onlar arkamdan havlar vav vav. Rrrr, geliyorum, bok kokusu geldi kanka orada. <laughs> Baba. Baba. Baba.
Abi kaçmaya başladı kanka.
That's my word. Get up in their face. Talk your shit. Let your nuts drag, nigga. These niggas just running at they fucking mouth, man. Follow protocol, blood. Get in they fucking chest, nigga. We the fucking mob, nigga. These niggas bleed different. We don't bleed, nigga. We make niggas bleed, blood. Treyway.
These niggas said it hurting me, I ain't hurting you. Get the fuck up out my fucking face before I murder you. Bitch, niggas always jack the block, but I know they fools. Whole squad full of fucking killers, I'm a killer too. Sending shots, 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 nigga. Everybody get pop, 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 nigga. The big ol' run, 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 nigga. We sending shots, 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 nigga. 6-9 this and 6-9 that. Niggas on my dick and on my yak. These niggas looking for me, you
Ona basma, basma. Basma.
Kanka aşağıdan ineceğiz, aşağıdan ineceğiz, aşağıdan ineceğiz. <laughs> Tokatlıyor.
Hit my jack, I done drop my address. Ghetto is 6-9 that. I'll flock you. Nine to his back like Ibaka. Baka. Not nice with the fucking chopper. Pop him. Scope on the nigga who shot ya. Drop him. Somebody call his fucking doctor. Dick up in the pussy, bet that she get gushy gushy. She want the whole game, bustin' all in her pussy. I want the drip drip while I get my dick licked. Little sick bitch, lick it on my dick tip. She a freak hoe, fuck her, she on beast mode. Arch your back, put your hands on your knees, ho. I'm on beast mode, shoot you through your peephole. Said he want smoke, I don't really see it though. These niggas said it hurting me, I ain't hurting you. Get the fuck up out my fucking face before I murder you. Bitch, niggas always jack the block, but I know they fools. Whole squad full of fucking killers, I'm a killer too. Sending shots, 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 nigga. Everybody get pop, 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 nigga. The big ol' run, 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 nigga. We sending shots, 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 nigga.
<laughs>
Ya ne oluyor amına kodumu?
Geliyor lan. Lan geliyor geliyor.
Kızım bir kasa. Aha. Kızım bir kasa aldım ona trapstar tight. Çeşmede sahne çıkışı patlar flash. Alina, Polina, valla hepsi taş. Derim sıra sıra gelin lütfen az yavaş. Yıllarca sokakta terat ve hakkını verdiğimden hayatım kebap. Batu Flex gençlerle kontakta her an. Hepsi diyor abi başardın helal. Uçuşlarım hep çattı şat. Gördüm onu dedim fırsat bu fırsat. Ne yapayım hepsi beni kıskandıysa. Tüm yol oynattım cıstak cıstak. Sıkıntı geçti kaç yıl kaç ayı. Kafayı çalıştırıp kurtardım paçayı. Yaptım üç çünkü oynamaz açayı. E kızım sen de sallayacaksın kalçayı. Karizma tavanlar esotoban dedi. Araban çok güzel ma baby. Yaptı dans çok güzel bir erkek başka ne ister? Karizma tavanlar esotoban dedi. Araban çok güzel ma baby. Yaptı dans çok güzel bir erkek başka ne ister? Tek tek milyona koydu Batu Flex.
Amma oğlu Jogat.
Batu Flex. Gelen streamler gidiyor benzine.
Zaten onu kesemem. Lan şurada.
Fransa, Belçika, Hollanda kız esmer verdi chocolate vibes. Bayılana gelsin kolonya. Selam.
Amına kodum seniorunu. At orospu evladını at.
Orospu
At amına kodum çocuğunu. At amına kodum çocuğunu. Affetme affetme gir o. Karambole gir gir gir.
Gir. Ben de geldim, ben de geliyorum arkasından atlayacağım.
Anasını sikin anasını sikin. Anasını sikin oğlum, anasını sikin.
Yaptı piçe öldü. Bizim adam öldü amına koyayım.
Çıkalım ben yardım.
Reyna siker lan. Siker la Reyna.
Koş koş koş. Fırlat.
Ben baktım çünkü daha önce de baktım çünkü bu kaslar çok kötü.
Kas dolsa var ya anasını satayım.
Orospu çocuğu. Abi geliyorum onu merak ettim. Sen gireceksen gir.
Abi geliyor.
Telefonunu bağla oraya Berkay. Ne yapıyorsun sen
Sonra niye kötü? Seni beklemeyeceğim. Sonra bizi aşağı atıyorsun abi.
Tamam. <laughs> Kendimi sikeceğim yemin ediyorum.
Metin'in beyni erimiş artık oynamaktan.
Ya Alt F4 atacağım yemin ediyorum. Bir kere daha öleyim Alt F4 atacağım.
Avel gibi en sonda bak, Avel gibi en sonda şey yapmasaydın geçmiştik amına koyayım.
Aslan aslan adam değil.
Siktiğimi sala gitti beni aşağı düşürdü ya.
<laughs> Oradan Alt F4'ünü izleteceğim.
Gel hadi gel. Hızlı ol. Lav geliyor.
La bunu boşalmıyor şimdi dur ya.
Kucağımda zıpla tamam mı? Kucağımda zıpla. Tamam mı? Kucağımda zıpla kucağımda.